Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yufkasından sarıyer böreği yapacağız. Yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle böreğimizin içini hazırlıyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı ekliyoruz. Yemeklik doğramış olduğum soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız biraz yumuşadıktan sonra kıymamızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Bol soğanlı olması bu böreğimizin özelliği, çok güzel lezzet veriyor. Kıymamızı da ekliyoruz. Ocağım orta ateşte arkadaşlar. Baharatlarımı ve tuzumu ekliyoruz. Ve kıymamla soğanım güzelce pişene kadar kavuruyoruz. Ara ara karıştırıyoruz tabii ki. Baklava yufkasından sarıyer böreğini yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yaptıktan sonra dışarıdan kesinlikle satın almayacağınız bir börek olacak. Evinizde güvenli bir şekilde tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Çok güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Ara ara karıştırarak yaklaşık 5-6 dakika içinde benim iç harcım hazır oluyor. Fırında da pişeceği için çok fazla kavurmaya, kurutmaya gerek yok. Şimdi böreğimin sosunu hazırlıyorum. İç harcımızın soğuması lazım arkadaşlar. Bunu önemli söylüyorum. Soğuk olacak iç harcımız. Sosumuz için sıvı yağımı kabıma ekliyorum. Sütümü kabıma ekliyorum. Yumurtamı kabıma ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Eritip soğutmuş olduğum tereyağımı ekliyorum. Sodamı ekliyorum. Ve güzelce homojen bir kıvam olana kadar sosumu karıştırıyorum. Mutlaka benim verdiğim ölçülerde hazırlayın arkadaşlar. Bu sos böreğimizin lezzetine lezzet katacak. Ve artık yufkamı, baklavalık yufkamı tezgahıma seriyorum. Her katını yağlayacağım. Fırçayla yağlayın arkadaşlar. Ne çok fazla ne çok az. Her yufkamızın her bir köşesini, her tarafını fırçayla güzelce sosluyorum.
Çok fazla da sos dökmeyin arkadaşlar. Bildiğiniz üzere baklavalık yufka çok ince bir yufka olduğu için çok fazla ıslatırsanız yapışmalar olur. Güzel olmaz böreğiniz. Ne çok az ne çok fazla. Sadece yufkanızı ıslatacak kadar sostan sürün. Toplamda 5 kat olmak üzere her kata bu işlemi yapıyorum. Bu arada ben fırınımı açtım. 180 derecelik fırınım ısınıyor. Mutlaka siz de önceden ısıtın fırınınızı. Her bir sarıyer böreği için 5'er kat yufka diziyorum. Daha önce evde sarıyer böreği yapmadıysanız mutlaka yapmanızı öneririm. Yapımı kolay arkadaşlar. Pişme süresi de çok uzun değil. Yaklaşık 30-35 dakika içinde pişiyor. Hemen canınız börek istediğinde kolayca uygulayabileceğiniz bir tarif. Evet, 5. katımı da serdim, sosladım. En üst kata da sos sürüyorum. Sonra iç harcımdan kenar kısmına doğru gördüğünüz gibi videodaki gibi iç harcımı ekliyorum. İç harcının içine kuş üzümü ve fıstık da ekleyebilirsiniz seviyorsanız tabi. Kenar kısımlarını içe doğru katlıyorum. Sararken kenarlardan çıkmaması için. Ve çok bastırmadan rulo şeklinde katlıyorum böreğimi. Ve iki ucunu birleştirerek gördüğünüz gibi bu şekli veriyorum ve tepsime alıyorum. Tepsinize yağ sürmenize gerek yok arkadaşlar. Baklavalık yufka yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle yapışma olmayacaktır. Ben bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Kalan sosumu da böreklerimin üzerine sürüyorum fırına vermeden önce. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve artık fırına veriyorum. Kontrollü şekilde 30-35 dakikanın sonunda benimkiler pişti. Nar gibi kızardıktan sonra çıkardım arkadaşlar. Harika bir börek oldu gördüğünüz gibi.
Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve artık böreğimi dilimliyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Fırından çıkar çıkmaz hemen tahtama aldım ve sizlere göstermek istedim. Bakar mısınız? Çıtır çıtır harika bir börek oldu. Mutlaka benim tarifimle yapmanızı öneririm. Çok sıcak olduğu için arkadaşlar tutarken biraz tabii ki parmaklarım yandı ama harika bir lezzet oldu. Tabii ki gördüğünüz gibi buharı da üstünde. İçi de gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi iç harcı olsun, çıtırlığı olsun, yumuşaklığı olsun. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.